Senin hiç alakan yoktur böyle işlerle.
Doğru, doğru.
Kullanır mısın sen?
Akba Demet.
Akba Demet.
Evet.
Ha pardon. Facebook'un yoktur o zaman.
Facebook yok, hayır.
Yoktur, yoktur.
Facebook.
Benim Facebook'um da yok, Twitter'ım da yok. Tekrar söylüyorum.
Ne kadar daha söyleyeceksin onu da çok merak ediyorum.
Söylemekten.
Ne kadar direneceksin yani.
Niye yok?
Çünkü abi Facebook'um da yok, Twitter'ım da yok diye yaklaşık 2 senedir söylüyorum.
Niye yok?
Twitter'daki sahte Beyazıt Öztürk'ün yaklaşık 70 bin tane şeyi var. Söylediğim halde. Bak ona inanamıyorum yani. Ya Allah'tan iyi niyetli bir çocuk çıktı da.
İşte o yüzden açmak lazım.
Ama kötü bir şey olmuyor, söyleyeyim sana. Bir zararı yok.
Hayır, bir zararından şu.
Öyle bir şey olmuyor.
Ben sadece şundan, bak sana sorayım. Ünlüler olarak, yani bu işi yapan adam olarak. Şundan çekiniyorum ve onun için giremiyorum. Ben Facebook sayfası açtım, bunu yaşadım. Allah'a çok şükür seven insanlar var bizi. Adresimizi biliyorlar, giriyorlar ve isteklerde bulunuyorlar. Beyaz şunu yapsana, Beyaz şu sorunun cevaplasana, Beyaz ne zaman şöyle olacak, Beyaz şöyle, Beyaz böyle. Abi 10 bin kişi, 20 bin kişi, 30 bin kişi, 50 bin, 100 bin. Üçüne beşine cevap verdiğin zaman yani veremiyorsun daha fazla. Veremediğin zaman da cevap veremediğin için kırılmaya başlıyorlar.
Aa, ona girdim mi biter tabii.
Bir sürü kırılma mesajı geliyor. Senin de işte havalara girmişsin, sen de bir şey... İşte biz seni insan bildik yazdık, bir cevap yazsın. Ya arkadaş bir tane değil ki yani 1 milyon kişiye nasıl cevap...
Yok ama
Ben bu kırılmadan korktuğum için, cevap veremediğim için ondan çekiniyorum.
ona başa çıkamazsın zaten
Tabii canım.
Evet, onun için de yapamıyorum, yapmıyorum yani.
yani öyle bir şey yani onlar da farkındadır herhalde yani bunun.
Ya benim haftada
Bir toplu mesaj atarsın arada, ey canlar hepinize selam olsun diye bitti gitti yani.
Tabii canım.
Bu ne, bu başka başa çıkmaz ki yani.
gerçekten gerçekten böyle mi atmalıyım yani?
Evet.
Ne bileyim yani işte.
Bu bir yol mudur? Ey canlar hepinize selam olsun diye.
Ya tweet canlar da istiyorsan ben diyorum arada
Twitch canlar, evet.
Demin beni de kırdın.
tabii.
Mesela hiç özür dilemedin.
Sen kıza babanın yollamamasında haklıymışsın diye lafı beş beş neyse.
<laughs>
Ya şimdi biz şöyle diyoruz ona.
Tamam neyse.
Evet abi, özür dilerim.
Siz orada olsanız da olmasanız da bu konuşmalar zaten oluyor. Yani siz orada olmasanız da sizden bir şeyler isteniyor.
Evet, fark etmiyor bir şey.
Arkamızdan konuşuyorlar diyor.
Tabii ki orada olmamanın size maliyeti neyi sormak lazım. Yani sonuç olarak Twitter'da insanlar hani bunu Twitter'a bir amaç gözüyle bakmamak lazım. Bu insanla insan arasına iki insanı bağlayan bir araç. Belki de binlerce insanı birbirine bağlayan bir araç.
Evet.
Yani kalpten kalbe bir yol. Sonuç olarak hani çok şey yazılıyor, çok şey çiziliyor, çok şeyden şikayet ediliyor. Genelde benim gördüğüm insanlar kendilerinin dinlenilmesinden hoşlanıyorlar.
Heh, neden Twitter'da olmalıyızın cevabım bu.
Bir şeye cevap vermeseniz de aynen öyle. Yani Twitter'da olmanın birçok nedeni var. Herkese göre çok nedeni var. Bazen mesela bakıyoruz uzmanlar kendi alanlarında yazıyorlar. Onları takip edenler var. Sadece bu uzmanların görüşlerini takip etmek için Twitter'dalar.
Markalaşmak için girenler var.
Markalaşmak için girenler var.
Ama bir şey, bir araya gir.
Sadece şikayet etmek için girenler var.
Evet, şikayetçi.
Her şeyden.
Ya mesela korkunç bir şey var ama Twitter'da. Mesela ben çok görüyorum öyle manzara. Mesela 5 tane genç oturuyor. Hepsi birbiriyle oturuyor, yemek yiyorlar. Hepsinin elinde telefon var. Yani hiç kimse, hani sosyal <laughs>
Ha.
Ya hiç konuşmuyorlar ya.
medya diyoruz, hiç birbirleriyle konuşmuyorlar. Tweet hikayesine dalıyorlar.
Evet, herkesin elinde bir akıllı telefon durumu var yani.
Çok var o yani. Evet.
Şimdi onunla ilgili Amerika'da yazılan bir MIT'den bir profesörün yazdığı bir kitap var. Alone Together diye.
Hı hı.
Tekil sosyallik.
Evet.
Evet.
Yani hepimiz bilgisayarın başında tekiliz, yalnızız ama aynı zamanda onun içerisinden de sosyalleşiyoruz.
Evet. Bak benden almış profesör.
<laughs>
Aynı şeyi düşünmüş.
Peki abi nereye gidecek bu yani Twitter'ın sonu derken iyi anlamda söylüyorum. İleride bu Twitter'da neler yapılacak? Neler yapılabilir? Bir öngörün var mı? Ya da Amerika'da neler yapılıyor ya da?
Ya şimdi çok çeşitli şeyler var. Biraz da tabii ürkütmek gibi olmasın ama şimdi biz Twitter'a girdiğimizde, Facebook'a girdiğimizde kendimizle ilgili bilgiler veriyoruz.
Evet.
Telefonumuzda eğer yer bilgisini kapatmamışsak, unutmuşsak ki herkese tavsiye ediyorum, özellikle işe gittiğiniz zaman hastayım diye işe gitmeyip yer bilgisini açık unutmuşsanız <laughs> Twitter'dan nerede olduğunuz biliniyor.
Doğru. Çok insanın evi soyulmuş galiba öyle Amerika'da, Hollywood'da.
Aynen öyle. Hatta ben geçen de bunu yaptım.
Okumuştum ya.
Yani hastayım diye bir tweet görmüştüm. Bir baktım lokasyon bilgisi açık. Hemen bilgisayardan baktım ki Galata Köprüsü üzerinden mesaj gelmiş.
Acaba bu lokasyon bilgisi ben hiç bilmiyorum ha.
Hastayım, evde yatıyorum.
Nasıl oluyor bu? Bu nasıl bir şey bir
Nereden geldi ki?
Abi bir şey söyleyeceğim.
göster.
Belki de orada hasta.
Ya ben bunu bilmiyorum.
Demet, lokasyon bilgisini nereden kapatıyoruz?
Yani iPhone'larda genelde
Marka
Notification.
ayarlardan
vermeden canım, marka vermeden. Evet.
Ha pardon.
<laughs> telefonların ayarları oluyor. Bunu bir kere ayarlıyorsunuz, bazen unutuyorsunuz.
Bir kere ayarladın ayarladın. Ayarlamadın gitti mi?
Tabii ayarladınız eğer lokasyon bilgimi paylaş diye okey'e basmışsanız diyelim ki 2 ay önce unuttunuz.
Fabrika ayarları. Hayır hayır, telefonda lokasyonu paylaş diye mi söylüyor yoksa share your location gibi bir
Yok.
Yok amca yok öyle değil.
Ana ayarlardan değiştiriyorsunuz.
ana ayarlardan.
Yani telefon, yani her telefona göre değişiyor bu tabii ki. Şimdi isim vermeyelim,
Ben ana ayarlar nerede onu bilmiyorum.
Peki mesela bilgi bizi...
Samsung vesaire.
Abi sen...
Ana ayar bir şey demedim abi.
Duymadım ki zaten.
Ben de duymadım. Ne bunlar hemen duydu.
Ana ayarlar nerede onu da bilmiyorum.
Hiçbir şey duymazsınız bak bunu duydunuz. Ne duydunuz?
Vallahi ben duymadım.
Yok arkadaş.
Belki de duymamam iyi oldu. Bilmiyorum ne konuşuyorum. Evet, iyi oldu. Peki.
Neyse, iki ana markayı da
Arkadaş bir marka daha verdi ya.
Bir marka daha vermiş.
söyledik. Hak geçirmedim.
Ha bir marka.
Aslında oradan şu ortaya çıkıyor.
Marka.
Hani biz bu işi gelir amaçlı yapmıyoruz diyordu ya.
Evet.
Demek ki reklamdan götürüyor parayı. <laughs>
Tabii canım, kim bilir neler var ya.
Yok canım, hiç alakası yok gerçekten yani.
<laughs> Zorlancım.
Tamamen yalan.
Bak bir
Yok yok.
Tamamen duygusal.
yandan bak o da yapıyor. Bak Twitter'da şu anda bir şey yapıyor.
Yok, bir şey yapmıyorum
Bizim
Ne yap?
gerçekten.
senin lokasyona bakıyor.
Hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.